Evet arkadaşlar, kanalıma uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Bugün Yopmail videosu ile karşınızdayım. Tekrardan kanalın etkileş, etkileşimini yükseltmek için e, Yopmail videosu çekeceğiz biraz. Siz de destek vermek için abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, bu videoya uzun bir aradan sonra döndüğümüz için üç yüz like gelirse arkadaşlar bir tane Brawl Pass'li, bir tane de yeni karakterin olduğu efsane bir hesap göstereceğim. Hemen buradan ilk hesabımıza başlayalım. üç tane hesap var elimde şimdi. Hemen şunları göstereyim arkadaşlar. Bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Etkileşimimiz bayağı bir düştü uzun zamandır video atmadığımız için. Siz de lütfen bir beğeni atıp bir de yorum da atabilirsiniz. Atarsanız çok memnun olurum. Bir de çekiliş yaparsak tabii ki de onunla ilgili de haberdar olursunuz. Hemen ben fazla uzatmayacağım. Direkt Yopmail'ini göstermek istiyorum. Fake F E W, evet, yopmail nokta com. Hemen bir diğer hesabı geçelim arkadaşlar. Çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, bir diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Bu hesabımızda gördüğünüz gibi güzel bir hesap. otuz yedi karakteri var. Hemen şuradan inceleyelim ne var. Kostüm varsa iyi olur ama neyse, kostüm olmasa da iyi olabilir. Çok da şey yapmayalım. Ee, bizi ilk uzun zaman sonra ilk video attık. Bu yüzden inşallah fazla şey yapmazsınız. Ee, bakalım daha neler var. Brock. Ben biraz hızlı geçtim galiba. Neyse. Bu şekilde bu hesap da güzel bir hesap. Hemen hesabın Yopmail'ini göstereyim. Ee, dediğim gibi lütfen bir like atıp abone olmayı unutmayın. üç yüz like'da Brawl Pass'te hesaplar gelecek. Ee, bazar e yopmail nokta com isteyenler girsin. Güzel bir hesap gerçekten. Çıkışımızı yapalım biz. Diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer hesaba da geldik. Şimdi <clears throat> bu hesapta da hemen bir inceleme yapalım. Bu arada vallahi uzun zamandır video çekmediğim için hamlanmış olabilirim biraz. Tropic Sprout ve evet, burada Mortis'in abi ben şey var zannettim. Serseri var zannettim. Neyse. Böyle gidiyoruz. Güzel. Lütfen bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyoruz. Abonemiz falan da fazla düştü. Bir hayli fazla düştü. Siz de lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde bu hesapta arkadaşlar üç tane hesap buldum. Hiç kimse girmiyor. Fethiye yopmail nokta com isteyenler girsin. Dediğim gibi Yopmail'lere hiç kimse girmiyor. Çok güzel Yopmail'ler. İsteyen girsin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde beş bin aboneye doğru gidelim arkadaşlar. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Uzun bir yerden sonra geri döndük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz enerjim olmayabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu videonun üç dakika olması lazım. Bundan böyle yolu yok, kollarım çürüdü.